Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Ali Rıza Efendi babası, Zübeyde Hanım ise annesidir. Makbule Hanım kardeşidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim aldığı okullar baştan sona şöyledir. İlkokul eğitimini Mahalle Mektebi'nde ve Şemsi Efendi Okulu'nda, ortaokul eğitimini Selanik Mülkiye Rüştiyesi ve Selanik Askeri Rüştiyesi'nde, lise eğitimini Selanik Askeri İdadisi, üniversite eğitimini ise Harp Okulu ve Harp Akademisi'nden almıştır. bin sekiz yüz doksan üç yılında Askeri Rüştiye'de okurken matematik öğretmeni ona Kemal ismini verdi ve böylece ismi Mustafa Kemal oldu. Birinci Dünya Savaşı nihayete erdiğinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanması ile vatan topraklarını paylaşılacaktı. Fakat duruma el koyan Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadelenin temellerini attı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması önder olan Mustafa Kemal Meclis tarafından Hükümet Başkanı seçildi. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de yine meclis tarafından başkomutan seçildi. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasındaki büyük emeklerinden dolayı gazilik unvanı ve Mareşallık rütbesiyle şereflendirildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edildi ve Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı koltuğuna oturdu. bin dokuz yüz otuz dört yılında Gazi Mustafa Kemal'e Meclis Atatürk soyadını layık gördü.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda hayatına veda etti. Tüm ülkeyi yasa boğdu ancak inkılapları ve ülkemize kazandırdıklarıyla kalbimizde sonsuzluğa ulaşmış bir liderdir. Atatürk, bugün özgür yaşamayı, sere serpe dolaşmayı, okumayı ve yazmayı sana borçluyuz Atatürk. Vatan dedim, teslim ettin. Bayrak dedim, işte dedin. Devrimlerdir emanetin, sana borçluyuz Atatürk. Suyumdasın, aşımdasın, gönlümdesin, başımdasın. Yanlış yapsam karşımdasın. Sana borçluyuz Atatürk. Devrimleri koruyoruz, seni her an anıyoruz. Hep izinden koşuyoruz. Sana borçluyuz Atatürk. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.